İlk olarak kabımızı ocağın üzerine koyup sıcak suyumuzu ekliyoruz. Sonrasında bardağa koyup içerisine parafinlerimizi ekliyoruz. Çünkü parafinlerimizin direkt ısıda değil suyun buharı ile erimesi gerekiyor. Parafinlerimiz erirken koyacağımız kapları seçip içerisine mum iplerimizi yerleştiriyoruz. Eğer mumumuzun renkli olmasını istiyorsak yapacağımız şey çok kolay. Pastel boyamızı kesip parafinler eriyince içerisine ilave etmek. Arkadaşlar, parafinlerim erimeye başladı. Şimdi içerisine pastel boyalarımı ekleyip güzel kokması için lavanta yağımı ekleyeceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere parafinlerim tamamen eridi. Şimdi içerisine mumumun kalıp alabilmesi için mum katılaştırıcı ekleyeceğim. Mumumuz hazır. Şimdi mumumuzu kalıplara ekliyoruz. Arkadaşlar, ben mumumu hazırladım. Yaklaşık 4 saat boyunca soğumasını bekledim. Gördüğünüz gibi kalıptan kolaylıkla çıkabiliyor. Mumum çok güzel yanıyor ve etrafa mis gibi lavanta kokusu saçıyor.